Anadolu'nun ilk Türk başkentini keşfetmeye hazır mısınız? Tarihi dokusu, doğası ve eşsiz mimarisiyle masalsı bir coğrafya. Binlerce yıl boyunca Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı'nın yaşandığı bir kent. Muhteşem bir gün batımı ve tarifsiz bir doğa zenginliğine sahip bir göl. Yeryüzünün en güzel çinileri ve el sanatlarının ana vatanı İznik, bir açık hava müzesi. Zamanın yavaşladığı, ruhun hafiflediği bir şehirdir İznik. Dünyaca ünlü çinileri, Ayasofya'sı, tarihi, kültürü, doğası ve sonsuz düşleriyle görülmesi, hissedilmesi gereken bir varış noktasıdır. Suların altındaki kayıp şehir ve bazilikadır. Tarihi surları, İstanbul Kapı ve Lefke Kapı'dır. Osmanlı'nın kültür mirası ve kadim izleridir İznik. Süleyman Paşa Medresesi'dir, Yeşil Camii'dir, Hacı Özbek Camii ve Eşrefzade Camii'dir. İznik Gölü'ndeki kano deneyimi, tarifsiz kızıllık ve gün batımıdır. Doğal güzellikler, tarihi eserler ve dini motiflerin adeta nakış nakış işlendiği eşsiz bir şehirdir. Binlerce yıllık görkemli geçmişinden süzülen ışık huzmeleri altında misafirlerini bekleyen bir medeniyetler geçididir. Çünkü İznik her şeydir. Keşfetmeye hazır mısınız? İznik sizi bekliyor.